Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Bir kelebek olsaydım kanatlarımla şükrederdim. Ağaçta bir kuş olsaydım sesim için Rabbe şükrederdim. Denizde balık olsaydım kuyruğumu neşeyle oynatırdım. Ama beni insan olarak yarattın. Bir kelebek olsaydım kanatlarımla şükrederdim. Ağaçta bir kuş olsaydım sesim için Rabbe şükrederdim. Denizde balık olsaydım kuyruğumu neşeyle oynatırdım. Ama beni insan olarak yarattın. Bana yürek verdin, beni hep güldürdün. İsa'yı verdin, çocuğun oldum ben. Beni yarattığın için şükrediyorum. Bana yürek verdin, beni hep güldürdün. İsa'yı verdin, çocuğun oldum ben. Beni yarattığın için şükrediyorum. Bana yürek verdin, beni hep güldürdün. İsa'yı verdin, çocuğun oldum ben. Beni yarattığın için şükrediyorum. Bir kelebek olsaydım kanatlarımla şükrederdim. Ağaçta bir kuş olsaydım sesim için Rabbe şükrederdim. Denizde balık olsaydım kuyruğumu neşeyle oynatırdım. Ama beni insan olarak yarattın. Bana yürek verdin, beni hep güldürdün. İsa'yı verdin, çocuğun oldum ben. Beni yarattığın için şükrediyorum.
Bana yürek verdin, beni hep güldürdün. İsa'yı verdin, çocuğun oldum ben. Beni yarattığın için şükrediyorum.
Dişi battaniye ahtapotu erkek battaniye ahtapotundan 40.000 kat daha büyüktür. Gel de ahtapot kadının sözünü dinleme. Şavarş Karapetyan adlı yüzücü bir otobüsün suya çakıldığını duyduğunda 20 kilometrelik yüzüşünü bitiriyordu. 10 metreye daldı ve her seferinde birer kişi olmak üzere 20 kişiyi kurtardı. Kahraman buna denir. Evcilleştirilmiş ve kokuları yok edilmiş kokarcalar mükemmel ev hayvanları olurlar. Tabii kokularını yok edebilirsiniz. Bilim insanları hala göz nakli yapmanın yolunu bulamamıştır. Bunun sebebi gözlerimizi beynimize bağlayan optik sinirin ameliyat edilemeyecek kadar hassas olmasıdır. Gözlerinize iyi bakın. İnsanlık tarihinin başlangıcından itibaren ortalama 111 milyar insanın öldüğü tahmin ediliyor. Hadi canım. Kanımızın vücudumuzda dolaşması yalnızca 22 ila 23 saniye sürüyor. Bir yarış arabasından daha hızlı. Flamingoların özellikle sudayken tek ayakları üzerinde durmalarının sebebi ayaklarını dinlendirme değil, vücutlarını sıcak tutma çabasıdır. Bu şekilde daha az ısı kaybederler. Yani ayakları üşüyor zavallıların. Su samurları akıntıyla farklı yerlere sürüklenmemek için uyurken el ele tutuşurlar.
Arkadaşlar demin az önce Ege'mizden önce çok güzel bir ilahi çaldık beraber söyledik. Aslında bu ilahi benim sizlerin yaşındayken söylediğim ve öğrenmek istediğim bir ilahiydi. Çünkü sözleri bana çok anlamlı geliyordu. Şimdi kısaca birazcık sözlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü sözlerinde şöyle söylüyor aslında. Bir kelebek olsaydım kanatlarımla şükrederdim. Yani aslında arkadaşlar bizler dünyaya insan olarak geldik. Ama bu dünyadaki her günümüzü güzel geçirmenin en önemli ve tek yolu arkadaşlar Tanrı'ya şükretmek. Çünkü bizler aslında hayatımızda sahip olduğumuz her şey için Tanrı'ya şükretmeliyiz. Bir kelebek olsaydım kanatlarımla şükrederdim. Ağaçta bir kuş olsaydım sesim için Rab'be şükrederdim. Denizde balık olsaydım kuyruğumla Rab'be şükrederdim. Ama beni insan olarak yarattın. Evet arkadaşlar, Tanrımıza bunu söyleyebiliriz her sabah. Yani aslında eğer bir çiçek olsaydım da, eğer bir kuş olsaydım da ya da başka bir şey olsaydım bile sana şükrederdim. Çünkü aslında biliyorsunuz bizim çok sevdiğimiz bir ayet var. O şöyle söylüyor. Bütün canlı varlıklar Rab'be övgüler sunsun. Yani aslında canı olan, Yaşayan her canlı Rab'be övgü sunmalı. O yüzden bizler insan olarak yaratıldığımız için bile Tanrı'ya şükredebiliriz, şükretmeliyiz. Çünkü aslında hayatımızda şükredecek şeyleri hatırladıkça bizler Tanrı'nın bize olan sevgisini çok daha yakından görebiliyor ve anlayabiliyoruz. İşte o yüzden bugün arkadaşlar bütün gün şükran günü yapın, şükür günü yapın ve hayatınızda sahip olduğunuz her kişi için, her şey için Tanrı'ya şükredin. Ve bizlere neler için Tanrı'ya şükrettiyseniz bugün hatta bizlere ulaşın, bizler de bilelim ve bizler de sizinle beraber sahip olduğumuz şeylerin sevincini sizlerle kutlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan Tanrı'nın Sözü bölümünde buluşacağız. Ama o zamana kadar yine beraber tapınacağız. Hadi bakalım Selin ablanızla ben yine Müzikli Bahçe'de sizi bekliyoruz. Hadi bakalım hemen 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 nereye gidiyoruz? Müzikli Bahçe'ye. Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Selin nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ya ben çok iyi değilim çünkü biraz korkuyorum şimdi bahçedeyiz ya böyle böcekler falan.
Ay, gerçekten mi?
Evet biraz korkuyorum.
Arkadaşlar sizin de böyle korkularınız var mı? Benim bazı arkadaşlarım var. Mesela köpekten korkuyorlar, arıdan korkuyor. Aa, sen arıdan korkuyordun değil mi?
Evet.
Şimdi hatırladım söyleyince.
Bütün korkularım ortaya çıktı bu bölümde.
<laughs> Ben de bir zamanlar köpekten çok korkuyordum. Şimdi onu yavaş yavaş atıyorum.
Nasıl peki?
Bilmiyorum. Alışmaya başladım galiba. Daha sevmeye başladım. Aslında sevmediğimden değil ama bazı cinslerden korkuyordum.
Evet, bazı köpekler çok büyük oluyor, bazıları da çok küçük oluyorlar.
Evet.
Sesleri çok korkunç oluyor, çok bağırıyorlar.
Sanırım bana korkmamamda en yardımcı olan şey düşünce onları da Tanrı'nın yaratmış olması. Doğru mu cümle kurdum bilmiyorum ama.
Evet, yaratmış olması, evet.
Evet. Yani onları da Tanrı yarattı, bizi yarattığı gibi ve aslında çok zararsız ve sevgi dolu hayvanlar.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Ve böcekler de mesela aslında insana zarar vermeyen ama hepsinin bir amacı olan diye düşünüyorum.
Peki, evet. Ama yine de tabii ki bir kara Fatma gördüğümde bütün bunlar aklıma gelmeyebiliyor bazen. Ama evet,
Biraz iğrenç görünüyor olabilir. Simsiyah olduğu için, kabuklu olduğu için korkunç görünüyor ama aslında bir zararı yok.
evet. <laughs> Evet, belki de onlar da bizi korkunç görüyor olabilirler.
<laughs> O da olabilir.
Evet.
<laughs>
Neyse o zaman böyle zamanlarda aklımıza böyle böyle korkular geldiği zaman bize bu ilahiyi söylemeye çalışabilirsiniz.
Söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, aslında bu sözler Tanrı'nın sözleri. Tanrı'nın kutsal kitaptaki sözlerinden ilahi yapmışlar. Ve Tanrı bize diyor ki korkma, seninleyim.
Evet. O zaman o bize söylüyor bu sözleri.
Evet ve bunu biz de söylerken onu düşünebiliriz ki korkmayacağım, Rab benimle.
Tamam. Tamam.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Korkma,
Seninleyim korkma.
Korkma, seninleyim Rab diyor. Korkma, korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor. Seni kurtardım, adına çağırdım, sen benimsin. Ateşten geçerken seninle olacağım. Sularda da boğulmayacaksın, yanmayacaksın. Çünkü seninleyim. Korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor. Son kez. Korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor.
O zaman her durumda, her korkumuzda bizim yanımızda olan Tanrı'ya teşekkür ediyoruz bugün.
Evet.
Tanrı'nın Sözü bölümünde yeniden beraberiz. Birlikte tapındık, çok güzel zaman geçirdik. Şimdi en güzel bölümdeyiz. Kutsal Kitap hakkında yeni şeyler öğreneceğiz. Kutsal Kitap'tan yeni şeyler keşfedeceğiz bugün. Tanrımız hakkında yeni şeyler keşfedeceğiz. O zaman hiç zaman kaybetmeden kısaca sizlere bugünkü konumuzu söylemek istiyorum. Bugünkü konumuz kalplerimizi İsa'ya hazırlamak. Çünkü İsa Mesih bizim için o kadar harika şeyler yaptı ki kalbimizin bunlara hazır olması, bunu anlamaya hazır olması gerekiyor. Çünkü İsa Mesih'in bizim için yaptığı şeyler o kadar büyük ki, İsa Mesih'in bize olan sevgisi o kadar büyük ki kalbimizi birazcık boşaltıp İsa Mesih'in sevgisine yer açmamız gerekiyor. Öyleyse arkadaşlar hadi bakalım izlemeye başlayalım. Nora ablam da bir taraftan anlatmaya başlasın. Kalbimizi İsa'ya hazırlamak. Arkadaşlar, bundan çok uzun zaman önce biliyorsunuz ki ilk insanlar aslında Tanrı'nın istemediği, Tanrı'nın yapmayın dediği bir şey yaptılar. Ve aslında bunun sonucunda gerçekten bunun bedeli ölümdü. Tanrı bunu o zaman söylemişti. Yani bu fiziksel bir ölüm olmak zorunda değil ama hayatımızda üzücü şeyler olacak ve güzel şeyleri kaybedeceğimiz anlamına geliyordu bu aslında.
Ama böyle zamanlar için bizim için bir kurtarıcı vardı ve sen bu kişiyi çok iyi tanıyorsun. Bu kurtarıcının adı İsa Mesih'ti. Şimdi sanki bir film izler gibi bu hikayeyi tekrar hatırlayalım istiyorum. Şu anda karşında gördüğün kişi İbrahim ve İbrahim'e Tanrı bir söz verdi. İbrahim yaşı ilerlemiş bir adamdı ama çocuğu olmuyordu. Ve Tanrı İbrahim'e dedi ki senin soyunu çoğaltacağım ve kurtarıcı senin soyundan gelecek. Ve İbrahim çok yaşlı olmasına rağmen Tanrı sözünü tuttu ve İbrahim'e bir oğul verdi. İbrahim'in de hatalar yaptığı zamanlar oluyordu. Tanrı'nın ona yapma dediği şeyleri yaptığı zamanlar oluyordu. Ve aslında günahın bedeli ölümdü ya. İbrahim'in aklına hep bu geliyordu. Ama İbrahim böyle bir bedel ödemiyordu. Çünkü o zamanlar İbrahim bunun yerine bir bedel olarak aslında Tanrı'ya başka bedeller ödüyordu. O zamanlar kurban yapmak, kurban yakmak, Tanrı'ya kurban vermek diye bir şey vardı. Burada bir duralım. Genelde Tanrı'ya bir şey vermek diyebiliriz buna. O zaman da insanlar burada gördüğünüz gibi bazı hayvanları Tanrı'ya veriyorlardı. Ve aslında günahlarını karşılığında böyle bir şey yapıyorlardı. Ve bir gün Tanrı ona şöyle söyledi. İbrahim, bu sefer senden bir kuzu istemiyorum. Bu sefer senden armağan olarak oğlunu istiyorum. Bu İbrahim için korkunç bir şeydi. Çünkü İbrahim oğlunu İshak'ı o kadar geç bulmuştu ki çok yaşlandığında Tanrı ona İshak'ı hediye olarak vermişti ve şimdi onu geri mi istiyordu? Ama İbrahim Tanrı'ya o kadar güveniyordu ki bunu kabul etti ve oğlunu Tanrı'ya götürmeye karar verdi. Ama bir taraftan Tanrı'ya güveniyordu. Bence Tanrı bana kıymaz diye düşünüyordu belki de kendi kendine. Tabii ki olanları anlamayan İshak hiçbir şeyi anlamamıştı ama Tanrı İbrahim'in imanını gördüğü için tabii ki ona kıymamış ve oğlunu istememişti ondan. Bundan uzun zaman sonra Tanrı'nın halkı Mısır'da köle olarak yaşamaya başlamıştı. Ve o zamanlar Firavun ülkeyi yöneten kişi Tanrı'nın halkına kötü şeyler yapmak istiyordu. Ve aslında herkesin oğluna, erkek çocuklarına zarar vermek istedi. Her evde olan. Ama o zaman, evet, burada bir duralım. Şöyle bir şey oldu. İnsanlar çok kaygılılardı.
Çünkü aslında Tanrı'nın halkı köle olarak oradan çıkmak istiyordu ve aslında Tanrı onları köle olarak, yani para karşılığında satın alınan insanlar olarak çalışmalarını istemiyordu kendi halkının, kendi çocuklarının. Çünkü Tanrı halkını çok seviyordu ama halkına çok kötü davranılıyordu Tanrı'nın. Köle olmak nedir bir hatırlayalım mı? Köle olmak arkadaşlar para karşılığında satın alınmak demek bir insan olarak. Tıpkı bir eşya gibi düşünebilirsiniz. Bir bardak gibi insanlar para verip sizi satın alabiliyorlar. Ve istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Bu çok zor bir şey değil mi? Tanrı bunu istemedi. Bu yüzden onları oradan çıkarmak istedi. Ama Firavun bunun olmasını istemiyordu. Aslında insanların ondan kaçmasını istemiyordu. Ve o zaman ne oldu biliyor musunuz? Tanrı aslında insanlarını, halkını oradan kurtarabilmek için aslında gerçekten çocuklara, yani çocukların maalesef herkesin aslında başına kötü bir şey gelmesi gerekiyordu. Ama güzel bir haberim var. Tanrı'yı tanıyan kimseye hiçbir şey olmayacaktı. Tanrı'yı tanıyan kimsenin çocuğuna hiçbir şey olmayacaktı. Ve Tanrı onlara dedi ki sizler kapınıza kırmızı renkte işaret koyarsanız o zaman sizlerin evlerinizi koruyacağım ve sizlerin evinize ve çocuklarınıza hiçbir şey olmayacak. Aslında Firavun'un kötülüğünün bedeli maalesef bu oldu. Aile bireyleri, çocuğu zarar gördü. Çünkü o sürekli olarak halkı göndereceğini söyleyip sözünde durmuyordu ve Tanrı ile sanki dalga geçiyor gibiydi. Ve sonra görelim bakalım hikayenin devamında ne oluyor. İşte minik dostum, Tanrı'nın halkı güvende. Tanrı'nın halkına hiçbir şey olmadı. Ve aslında sonra Tanrı'nın halkına özgürlük geldi. Sonra yıllar yıllar sonra burada görebilirsin İsa Mesih, o kurtarıcı. Nasıl ki o gün Tanrı aslında Tanrı'ya iman eden insanları koruduysa, evlerini koruduysa, işte kurtarıcıyı yine İsa Mesih'i yine bizi korumak için gönderdi. Az önce gördüğün gibi artık hayvanları Tanrı'ya hediye etmek yerine İsa Mesih bizim için büyük bir fedakarlık yaptı ve bizim günahlarımızın bedelini İsa Mesih ödedi. Bizler bu gerçeği kalbimize hazırlamalıyız minik dostum. Çünkü İsa Mesih'in bizim için yaptığı fedakarlık çok ama çok büyük. Çünkü durum ne kadar korkunç olsa da, etrafımızdaki herkes zarar görse bile, etrafımızdaki herkes günah işlese ve günahından dolayı zarar görse bile bizler günah işlemek zorunda değiliz.
Bizler korunmadayız. Çünkü İsa Mesih bizim için dünyaya geldi. Peki bizler ne yapmalıyız? Kalbimizi buna nasıl hazırlamalıyız? Nasıl mı? Biz de onu çok severek, biz de onunla dost olarak, başımıza bir şey geldiğinde ilk olarak onunla paylaşarak, bir sevincimiz olduğunda ilk olarak onunla paylaşarak, İsa Mesih bizi nasıl seviyorsa etrafımızdaki insanları aynı şekilde severek, hata yaptığımızda özür dileyerek ve bir daha aynı şeyi yapmamaya çalışarak ya da insanlar bize karşı hata yaptığında onları affederek. Çünkü İsa Mesih bizi öyle affediyor. Minik dostum, bugünlük Nora ablanın anlatacakları bu kadar. Seninle yine Minik Kent'te buluşacağız. Ama o zamana kadar kalbini İsa Mesih'e hazırlamayı unutma. Seni çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Aa, Zi, ne oldu sana?
Tableti bulamıyorum.
Aa, buraya bıraktığına emin misin?
Evet, kim aldı, kim aldı?
Bir dur, bir dakika dur. Kimse almamıştır. Hemen kötü düşünme.
Kim aldıysa hemen getirsin, yerine koysun. Çok ayıp, çok.
Bak, biri izinsiz aldıysa ayıp ama gönlünü bu kadar kötüye yorman da iyi değil Zi.
Kim aldıysa onunla domates sulu... Aman külahlarımızı değişeceğiz.
Peki Zi, bir şey soracağım. Alt tarafa baktın mı? Aa, ya, oradaymış değil mi? Oraya sen mi bırakmıştın?
Evet. Evet.
Aferin Zi. Bak, güzel yüreğini üzmeye değdi mi şimdi?
Demedi.
Ya ne diyor Efeslilerde? Her kötü niyetle birlikte her türlü kin, öfke, kızgınlık, bağrışma ve iftira sizden uzak olsun. Birbirinize karşı iyi yürekli, şefkatli olun. Katılıyor musun Zi?
Oh, evet, katılıyorum be. Çok haklısın.
Tamam, tamam. Hadi gel. Üzme kendini. Gel kardeşim. Geçti, geçti. Artık güzel gün gönlünü daha ferah tutacağını düşünüyorum.
İşte bunda da çok haklısın.
Tamam. Hadi çak bakalım. Çak. Hop. İşte bu.
Hop hop hop.
İşte bu. Aferin. Evet. Bugün ne yapıyorduk?
Bugün günlerden Saint Pierre Kilisesi.
Hah, ne güzel hatırlattın. Antakya'daki Saint Pierre Kilisesi'ni anlatacaktık. Doğru.
Görsellerde tablette belirdi hemen. Ne biçim tablet bu ya?
<laughs> Sahibinin bile anlamadığı tablet.
Nasıl?
Yok yok bir şey. Evet, güzelce hangi kamera benim? Heh, evet. Antakya günümüzde Hatay ili sınırlarında bulunan tarihi bir kent. Hatay ülkemizin en güneyinde bulunan şehri. Akdeniz bölgesinin sınırları içerisinde.
Kilise, kilise.
Yahu tamam, hemen oraya geliyorum. Antakya'da Saint Pierre adında bir kilise yer alıyor. Bu yapı doğal bir mağara ve zamanında kilise olarak kullanılmış. Burası Aziz Petrus'un ilk vaaz verdiği yer.
Wow.
Dur, dahası var. İsa Mesih takipçilerinin ilk defa Hristiyan adını aldığı yer aynı zamanda.
Oh.
Yani insanlara ilk defa burada Hristiyan denilmeye başlanıyor.
Elçi Pavlus'un rotasında kısa bir mola vermeye değer bir yer burası mı?
Evet, mağara Hristiyanlığın Roma devleti tarafından resmi din olarak kabul edilmesinden sonra yapılan eklemeler ile güncellenmiş. Günümüzde de ziyarete açık bir müze.
Çok güzel bilgiler mi? Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim Zihi. Elçi Pavlus geçen bölümde de anlattığımız üzere Antakya'dan Selefke'ye yol almıştı. Oradan da Kıbrıs'a gitmişti. Kıbrıs'ta karaya çıkınca Salamis'e yol aldı. Burada Tanrı sözünü Yahudilere anlattı.
Salamis?
Evet, Salamis. Biraz da şimdi Kıbrıs'ı ve Salamis'i anlatalım ve Pavlus'un yolunu takip etmeye devam edelim. Ne dersin? Sonra da doğru mu yanlış mı sorusunu sorarsın. Olur mu?
Anlaşma anlaşmadır.
Evet, devam ediyorum. Kıbrıs Adası günümüzde iki ülkenin toprağının olduğu bir bölge. Salamis'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Mağusa şehrinin yakınlarında yer alan bir kent. Pavlus burada çok önemli bir olay yaşayacak ve geçen bölümlerde de bahsettiğim üzere biz de ona artık Saul değil Pavlus diyor olacağız.
Böyle merakta bıraktırıcı şekilde anlattığına göre galiba bu bilgiyi sonraki bölüme saklıyorsun mu?
<laughs> Kardeşini iyi tanıyorsun.
O zaman doğru mu yanlış mı sorun geliyor.
Evet, hadi gelsin bakalım.
Müzikte tempo ile ilgili terimler Rusça kökenlidir. Doğru mu? Yanlış mı?
Tempo, Rusça.
Evet.
Tempo, müzik eserinin çalınma hızı anlamında değil mi?
Evet.
O zaman bence yanlış. Avrupa'nın daha batısındaki bir yerden olduğunu anımsıyorum.
Harikasın. Müzik terimlerinin neredeyse hepsi İtalyanca kökenli. Müzikteki tempolara göz atacak olursan ağır tempolu eserlere andante dendiğini duyarsın. Bu kelime İtalyanca'da ağıra yakın anlamına gelir. Çabuk, hızlı anlamlarına gelen presto kelimesi de hızlı eserleri tabir etmek için kullanılır.
Ya ne güzel bilgiler bunlar Zihi. Teşekkür ederim.
Hah, asıl sana teşekkürler. Sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Hadi gidelim.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.